Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Ee, Easy'de bitirmeye karar verdik bugün. Granny bir. Şöyle Optinos o, ayarları aç, göster random present.
Demirhan da geldi. Demirhan abonelerimizin görevi neydi?
Like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Başka?
Bir de onları çok seviyorum.
Demirhan sizi çok seviyormuş. Şimdi böyle gördüğünüz gibi Nightmare açalım mı?
Gel. Aç, açmayalım bence.
Nightmare açsak.
Evet. Açalım bence, bir değişikliğimiz olsun.
Hayır abi.
Beyler açalım mı ne?
Değişiklik olsun diyorsan e, ekstra kilidi aç.
Yok, öyle daha zor. Öyle hard gibi olur ama Granny yavaş.
Açalım mı Nightmare?
Hayır.
Hadi aç. Aç.
Beyler sizin için Nightmare'i açtık.
Açma açma açma. Hayır.
Bismillah diyor. Ama iyi haberiniz olsun, ona göre davran. Başladık şimdi Demirhan odasında tam. Beyler Nightmare, farelere dikkat edin bak, fareler ekstra.
He, fareler gıc böyle çıkıt çıkıt çıkıt
Fareler Granny'e haber veriyor.
Bak fareler bilerek size değmeye çalışıyor, tamam mı?
bağırıyor.
Haberiniz olsun. Bak bilerek size gelip size ısırıyor ki Granny haber vere.
He. Ben araba parçası buldum.
Ee, Bismillah deyip bugsız bitirmeye başlayalım. Bak dikkat edin, kırt yapmayın ha. Abi vermedik inşallah düşemedik bro. Hayır, ses verdik beyler. Ee, karton sesi verdik.
Ben çok kötü ses verdim.
Abo.
Fare geliyor.
Hayır. Fare var mı?
Fare geliyor. Evet geliyor böyle.
Bu G M M belki fare yoktur diye düşündüm ama varmış.
Ya yine beni baga soktunuz.
Her yer kanlı.
Ya Demirhan yine bug'a girdi.
Ya olacak.
Beyler boş ver.
Ay o zombili karınla niye bana böyle yaptın?
Aha.
Telefonu ver, telefonu ver bakayım. Bakın bakayım bakayım bak.
Ay demir karını. Sen bir demir karın da var mı artık?
Şimdi devam ediyoruz. Ee, Nightmare modundan devamı. Granny'nin tipini merak ediyor musunuz? Gelsin de bakarsanız gelsin. Şimdi bu nerede?
Neredesin şu an, Granny hakkında bir bilgin var mı?
Geliyor. Ha bu normal. Oo.
Ya olacak niye bana böyle
Ya Demir yine bug'a girdi.
Granny'e bakar mısın Olcay?
yapıyor? Bir oyun oynayacağım olacak lan zombili karın
Bu ne tip?
Fenotip olmuş.
yanına gel.
Kargı.
Hadi kış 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 kış.
Bir geldi bana kurtarsın.
Kargada Playhouse önemsiz. İkinci sandık, haberin olsun.
Senin gibi gülen senin gibi dışarı olsun.
Ya cin oyundan çıkın. Ben bug'a girdim. Bir de Granny'nin gelemeyeceği var.
Abi ne yaptık ya? Bak kanalizasyon malzemesi buldum. Aha.
Sen bug'a girdi.
Aha. Geldi baba, geldi baba. Beyler baba geldi.
Baba ki.
Ben buradan çıkayım mı?
Bak elime.
Aha
Aha.
Ben ben baba girdim oynayamayacağım. Granny'nin giremeyeceği yer. Cin de gelemez.
Hayır hayır fare yürü. Kış.
Orada niye öyle yaptın ya?
Devam kendi.
Ya bakın bana ne oldu?
Önden git, ben kitabı yerleştireceğim.
Bekle.
Gelir gelir ses çıkardım.
İyi geldim ben kurtardım.
Devam nasıl kurtarak?
Mesela iyi kalk yapmayı seviyorsun değil mi?
Çok seviyorum.
<laughs> Ben de. Şu an sana bakmadan yapıyordum ben az.
Orada bir dakika. Bak sesi çok iğrenç bir sesi var kovalama şeklinde. Normalde hoş değil mi? Bir rutin böyle sanki.
Tıkı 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 tıkı.
Bununki iğrenç bak sesi izleyin. Bak izleyin. İğrenç bir ses ya beyler.
yüz yirmi saniyemiz var, çok iyi.
Siz boşuna, siz boşuna emek veriyorsunuz.
Tornavidayı. Tornavidayı düşürüyorum, gel al Olcay.
Galiba bu video. Bu video Demirhan yok.
Ben oyundan çıkıp siz ikiniz zaten Granny'ye giremez.
Bekle Demirhan, seni baktan kurtarmaya geldim. Geleceğim.
Kurtaramazsa.
Olcay bak buradaki silah parçasını al. Hemen silahlar tamamlandı. Oha ya. Ama Granny abartmıyorum sizce? Dur lan.
Niye?
Hadi gel beni kurtar. Olcay.
Bunları bilerek yakalandım. Tornavidayı al. Demirhan ben de baktan kurtarmayı diyorum. Tornavida öyleyse neyle açacağını biliyorsun herhalde.
Şeyi buldum ha.
Bilmiyorum.
Demirhan gel, seni almaya geldim.
Hammer bulabildin mi?
Gidemiyorum. Eğil yapıyorum, gidemiyorum, böyle yap. Daha sonra
Ekleyecek.
Ya yan yana gelmeyin bak işte G M M'nin en kötü yanlarından biri. Yan yana gelince böyle olur. Önce tornavidayı hallettin mi?
Tornavida nerede?
Yerde her zamanki düşürdüm. Kapıdan kaçar mı ne diyeyim?
siz ikiniz kaçacaksınız. Şimdi Olcay bana ne yaptı?
Ya Demirhan benim suçum mu ya? Benim suçum arkana.
Şimdi sen değdin bana.
Olcay sen ne zaman Demirhan de?
Pablo Key buldum.
Tamam aç kapıyı.
Araba ne oldu ya?
Yok yok normal kaçış.
Granny doğacak bekle.
Hayır ya. Aha kumanda.
Tamam güzel.
Bak Nightmare'de Trisek iyi. Aha Hammer.
Vur.
Dur.
Ben oyundan çıkacağım ha.
Kanki vurdum.
Ben silah al biraz üste taşı. Aha çok kötü. Aha. Silah biraz üste taşı biraz. Ama Granny gelebilir.
Şimdi Granny vurma vakti.
Granny daha doğmadı.
Burada vurup arbaleti hızlı bir şekilde atmam lazım. Çünkü oradaki çekiç işimizi görecek ve şimdi geri kalan şey Master Key kaçış anahtarımız kaldı. Onu da verirsen mutluyum.
Bir silah tamamladım ha ben.
Tamam al Granny boy.
Ama şu, bu Granny şu burada doğabilir işte, onun şey var.
Ben çıkıyorum.
Riski var. Mesela şu an önünde. Son parça şu an önünde. Bir kere daha düşür at yapsana.
Ama benimki daha toplayacağım hepsini ha.
Tamam, hızlı yap.
Ben çıkıyorum.
Gelsin Granny, çıkabilirsin Demirhan.
Arkadaşlar bu videoda mecbur Demirhan olmayacak.
Demirhan çünkü yani biliyorsunuz dayının oldu.
Oha, Granny daha gelmedi.
Susun bir ses. Bu yüzde yüz Granny'nin topuğu. Şey sesi.
Tamam, çok güzelsin. Açtım.
Seni gidi kapıyı açtın.
Ha.
Erkeksindir. Çıkar mısın?
Ben gidiyorum, ne olmaz.
Granny'cim çıkar mısın? Bak elini ayağını öpeyim hadi.
Ne olmaz. Garajınkini açıyorum.
Ya beyler bir yardıma gelin şu Granny'yi direkt ya. Bir, iki, üç. Desteğiniz için teşekkürler. Master Key büyük ihtimal şeyden çıkacak.
Ben bir silah alayım. Aa, şurada silah parçası. Beni bekle, beraber gidelim. Master Key Playhouse'daydı galiba. Yo, o, o, o önceki objesi, pardon.
Bu sefer neden çıkacak?
Tamam. Shotgun'la geliyorum. Kanalizasyonun çıkması pek istemem.
Canım oğluşum minnoş oynamıyor.
Neyse geçelim biz buradan. O tornavida alsaydı keşke.
Bak en sevmedim işte, en sevmedim ya. Şu Granny bir kereden tek olacak uçurak hele. Kış. Deh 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 deh. Bak baga gir.
Ya eğil kalk yapıcı gidiyorsun işte. Granny duvarla öpüşüyor. Tövbe tövbe.
Max edeceğimiz küfürler bunlardır. He, ilk videomuzda ilk videomuzdaki küfürleri saymazsak.
Onlar da ilerlesin. İkinci sandık. <laughs> Ya git git he.
<laughs> Nasıl? Ben nasıl örümceğe küfür etmiştim ama ya. O örümceğe ne etmiştim? Sövdüm anasını babasına.
Evet, küçük çocuklar kötü etkileniyor. <laughs>
Kanalizasyon şeyini aldın.
Ne? Shotgun var bende.
İşte kanalizasyon anahtarını koydun mu yani? Örümceğin şeyini yerleştirdin mi?
He, kitabı yerleştirdim.
Hı hı. Örümceği kal açtın mı? Sen benimle üst kata gel.
Açmadım.
Sen iş göreceğim bana. Aha. Aha Playhouse'un anahtarı.
Tamam, al onu. Bahçeye attı.
Mecbur buna bug yapmamız lazım. Özür dileriz beyler.
Çünkü buradaki bug çok önemli. Hadi atla. Sakın ses çalma.
Evet geç at. Göt dayanma sakın.
Aha.
Hadi.
Hadi Granny gelsin lan, benim silahım var.
Aha.
Hadi biraz daha.
Abi sen seni düşürelim.
Ne vardı, Rush mı?
Bir dakika. Aha.
Tamam Rush ya.
Bak sen seviyeni düşürmenin faydaları beyler.
Geldi geldi.
Gel. Ben buradan izleyeceğim. Vur. Bom.
İki buçuk dakika yok. Çok güzel.
Evet iki. İki buçuk mu?
Evet.
Ne yazdı ki orada?
yüz elli.
He.
Gel. Aha ay. Cihan yukarıdan Spider Key alır mısın?
Sen ben tornavidadayım ama. Tamam aldım.
Silahı aldım. Silah bende. Silah.
Ya al al ısır bir kere rahatla.
Hı hı.
Ne istiyor bu da bizden ya?
Ama boş uğraşıyor. Güven yok. Tam Spider şeyini al. Neredesin?
Nightmare bitiriyoruz.
İnşallah.
İnşallah inşallah inşallah.
Açalım. Ben tornavidayı aldım.
Kapıyı görüyorsunuz beyler.
Tornavidayı alalım.
Kapılar donatılmıştır.
Aa, sen istersen önden ben giderim ha. Ben artık yolu biliyorum.
He, artık al yani artık korkaklığa gitti olacağında. Normalde fark eski videolarımızda bakabilirsiniz. Olcay diyordu ki al sen oyna. Ama artık yani cesur. Cesur okkalız.
Peki nereye doğru gitti? İnşallah sağa git, sola gitti.
Soldan nereye gitti?
Kayboldu. Bas.
Aha. Sonra bir de aç sen.
Gittim ben. Ve açalım. İkinci sandık ha.
Ben yere
Aa kaçtı.
Master Key.
Dur bir dakika. Dur şuna baktım.
Şey ki.
Lan. Kalmadı hiç yani. Al ne yapıyorsan yap lan.
Cihan çok kötü bir şey söyleyeceğim, senin yanına geldim.
Hayır hayır hayır. Yanmıyoruz değil mi hanımefendi onu? Çabuk çık. At ormana at at at.
Geri gel geri gel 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 içeri.
Ya gel ya yok korktun sen de. Gel gel serbest. Büyük bir fake lazım bize bak. Hadi. Yılın grancisi. Hayır.
Çok rahat. Rahat oyna. Yani korkuya gerek yok. Neredesin?
Abi niye böyle yaptın ama?
Ha, tamam.
Bak bak hele. Çıkar bekle bir dakika. Fake atabilir. Ben çıkıyorum önden ben.
Gitme gitme gitme, sakın sakın fake atar.
Gel.
Ya o kadar temas etme.
Parmak, parmaklarım çok terliyor. Oynamama engel. O yüzden sizin için parmaklık, sizin için iki çift parmaklık sipariş ettim.
Ama sıcak olması iyi.
Bir de fan. Telefon ısınıyor daha rahat video çekeyim diye. Sırf sizin için yemin ederim sipariş ettim. Gel çabuk. Tamam, anahtarı bana at, ben kaç. Hadi sen aç. Sen Granny artık Granny uzmanısın. Granny uzmanı kaçacak. Üç demde.
Aa, shotgun şeyi yerinde.
Nerede?
Kanalizasyon. Atla atla atla.
Buraya gel. Buraya gel.
Bak benim çok iyi bir yerim var. Ses çıkarmasın.
Ben hazdan gelmişken gırt yapayım. Gel şimdi.
Hayır. Fare çarpıyordu aslında.
Neredesin sen?
Kaçtım.
Bir dakika. Ben de geleyim.
Hızlı gel, hızlı gel. Ama ses çıkardım.
Ha, hadi kaç. Kaç. Bismillah.
Evet, Nightmare'de bitirdik arkadaşlar.
Nightmare kaçışımızı tamamladık. İnşallah parmaklıkları gelir çünkü elim çok yağlandı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara isminizi yazarsanız seviniriz. Bir sonraki videoda isminizi okuyacağız.
Sizin için ekipmanlar da alacağız. Bye bye.